Ve muhteşem maçın sonundayız. Anonymous maçtan ona yedi galip ayrıldı.
Ben hemen önce ben konuşayım.
Cenk çok sabırsız. Cenk'e döndüm.
Ee, ben sağ olun.
Cenk, güzel gollerin vardı. Sakat sakat muhteşem işler yaptın.
Teşekkür ediyorum. Ben
Melisa Kafe'den ayrılıp bu takıma mı geldin yoksa?
yok, Melisa Kafe'den ayrılmadık. Bu takıma konuk olarak geldik.
Deha.
Galibiyeti başta Berkay olmak üzere takım arkadaşlarıma armağan ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sözü Berkay'a
Evet. Tebrik ediyoruz Cenk, güzel futbolundan dolayı.
Benden önce maçın yıldızı Deha geldi.
Evet Deha.
Deha da şey.
Senin de düşüncelerini alalım.
Ya hocam valla şanssızlık vardı. Şanssızlığı kırdığımıza inanıyoruz. Forvetimiz çok iyiydi. Forvetimiz Melisa Kafe'den transferimiz. Çok iyiydi.
Evet.
Cenk.
Şunu da çekin garibim.
Çok kısa konuşacağım. Maça şu taktikle çıktık. Ver Cenk'e gol. Üç kelime. Ben bu kadar söyleyeceğim ya.
Cenk eşittir gol diyorsunuz yani.
Aynen.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Cenk eşittir gol. Toygar Işıklı'dan sen eşittir ben.
Evet.
Cenk'e gelsin. Arda geldi ile.
Evet Arda, defanstaydın. Golünü de attın. Her şeyi yaptın resmen. Sen de düşünceni alalım.
Vallahi iyi oynadık ya. İkinci yarı mücadele iyiydi. Önümüzdeki
Rakipleri de kutluyoruz.
Sezgin geldi.
maçları bakacağız.
Rakibi de kutlayın.
Sezgin arabayla, arabadan bir röportaj verirse Sezgin.
Evet Sezgin de.
Servis aracımız.
Sezgin. Sezgin evet. Merasimle mi indi?
Hadi hemen sen de birkaç kelime.
Senden de alalım maçın yorumunu.
Röportaja.
Evet Sezgin Şar. Senin de düşünceni alalım.
Vallahi <laughs> ilk galibiyet.
Galibiyetle ilgili.
Yani gerisi gelir mi
Gerisi gelecek.
İnşallah.
acaba?
Teşekkür edelim.
Aynen. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Güzel futboldan dolayı tebrikler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İlk